Değerli arkadaşlar, merhabalar. Bu dersimizde olasılık konusunun ikinci bölümünü inceleyeceğiz. Bu derste koşullu olasılık ve bağımsız olaylar alt başlıklarından bahsedeceğim sizlere. Daha sonra bunlarla ilgili örnekler çözeceğiz. Değerli arkadaşlar, e, olasılık dersi toplam üç video olacaktır. E, diğer üçüncü videoda da birinci ve ikinci derste anlattığım soru özellikleriyle ilgili çözümlü e, sorular çözeceğiz. Evet, şimdi koşullu olasılığın tanımıyla dersimize başlayalım.
Şimdi koşullu olasılık değerli arkadaşlar, e, sorunun içerisinde bilindiğine göre ifadesi geçer. Bu durumda olasılık koşulludur. Ve bizim burada yapmamız gereken şudur. Bilindiğine göreli cümle bizim bütün durumlarımızı içerir. Bütün durumlarımızı içerir. Yani bir A olayının olasılığını bulurken istenilen durum, istenilen durum bölü bütün durumlarla ifade ediyordu. Dolayısıyla eğer olasılık koşullu ise bilindiğine göreli cümlede istenilen kavram alta yazılan bütün durumları içerir. Mesela bir örnek verelim. Diyelim ki bir çift zar atıldı. Ee, zarlardan birinin tek olduğu bilindiğine göre. Burada bir çift zar atıldı diye e, bütün durumlar altının karesi eşittir otuz altı tane değildir. Birinci zarın tek geldiği bilindiğine göre sadece e, şu durumları almamız gerekir. Mesela birinci zarın tek, ikinci zarın çift. bir iki, bir dört, bir altı, üç iki gibi durumları almamız gerekir. Yani bütün durumlar bizim bilindiğine göreli cümlemizde içerilen ifadedir. Evet, e, bu durumda örneğimize geçebiliriz değerli arkadaşlar. Bir çift zar atıldığında üst yüze gelen sayılar toplamının altıdan büyük olduğu bilindiğine göre, bakın altıdan büyük, beni ilgilendiren burası bütün durumlarım, altıdan büyük olduğu bilindiğine göre üst yüze gelen sayılar toplamının tek olma olasılığı nedir? Şimdi değerli arkadaşlar, geçen dersimizde zarla ilgili durumu anlatmıştım. Zarla bütün durumları yazmamıza gerek yok. Şöyle bir bilgi vardı. Zaten zarda gelebilecek en küçük toplam, üst yüzlere gelebilecek en küçük toplam bir birden iki toplamıdır. En büyük toplamda altı altıdan on iki toplamıdır. Dolayısıyla şöyle bir durum vardır. bir birde sadece bir durum var. Yani iki toplamı toplam durum diye ayırırsak iki toplamını içeren bir durum vardır. üç toplamını içeren iki durum vardır. dört toplamını içeren üç durum vardır. beş toplamını içeren dört durum vardır. altı toplamını içeren beş durum vardır. yedi toplamını içeren altı durum vardır. Bakın en büyük e, durum yedi toplamında. Neden? Çünkü bir altı, altı bir, ondan sonra iki beş, beş iki, üç dört, dört üç. Evet, sayarsanız altı tanedir. Bundan sonra durumların sayısı azalır. Yani en fazla altıda, yani yedi durum olan bir ifade yoktur burada. Dolayısıyla sekiz olan tekrar azalarak gider beş tane, dokuz olan dört tane, on olan üç tane, on bir olan iki tane ve on iki olan da zaten bir tanedir. Evet, burada zaten altıdan büyük olduğu bilindiğine göre dediği için beni şu alt taraf ilgilendirir. Üst taraf ilgilendirmez. altıdan büyük olduğu bilindiğine göre. Evet, bakalım altıdan büyük kaç tane durum var? altı, beş de burada on bir, dört de burada on beş, üç de burada on sekiz, yirmi ve yirmi bir durum var. Bilindiğine göreli cümlede yirmi bir durum var. Benim istediğim durum üst yüze gelen sayıların tek olma olasılığı. Yani yedi olabilir toplamları. dokuz olabilir, bir de on bir olabilir. yedi olan altı durum var. dokuz olan dört durum var, etti on. on bir olan da iki durum var, etti on iki. on iki bölü yirmi bir, üç ile sadeleştirirsek dört bölü yedi ifademizin olasılığıdır değerli arkadaşlar. Evet, zar olaylarında şunları kullanmak çözümü daha pratik hale getiriyor. Gelelim ikinci örneğimize. Bir torbada birden yüze kadar numaralandırılmış yüz tane top vardır. Torbadan rastgele bir top çekiliyor. Çekilen topun çift sayı olduğu bilindiğine göre, evet, çekilen topun çift sayı olduğu bilindiğine göre topun üstünde yazan sayının üç ile tam bölünebilme olasılığı nedir? Şimdi değerli arkadaşlar, birden yüze kadar yüz tane top var ama benim bütün durumlarım yüz değil. Beni ilgilendiren çekilen topun bir çift sayı olduğu. Dolayısıyla birden yüze kadar yüz tane top var. Bunların elli tanesi tek, elli tanesi çifttir.
Şu kısım beni ilgilendirmiyor. Benim bütün durumlarım bilindiğine göre cümle olan elli durumdur. Şimdi bu elli durumun içerisinde neler var bakın. iki var, dört var, altı var, sekiz var, on var, on iki var, nokta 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 yüze kadar gider. Ha, bu toplar arasında üç ile tam bölünen sayılar hangisi? Bakın çift olacak. altı, altıdan sonra on iki, on ikiden sonra on sekiz şeklinde gider. Yani bu altıdan başlar altı, on iki, on sekiz, yirmi dört şeklinde giderekten ta ki doksan altıya gider, kadar gider değerli arkadaşlar. Evet, burada üç ile tam bölünen çift sayılar olduğu için terim sayısından hemen bulabiliriz. Terim sayısı son terim eksi ilk terim bölü altışar altışar gider artı bir. doksan bölü altı on beş. on beş artı birden doksan bölü altı artı bir. Evet. on beş, on beş artı birden on altı tane durum var istenilen. Yani toplam elli durumdan on altı durum benim işime gelir. iki ile sadeleştirirsem sekiz bölü yirmi beş olasılığı vardır değerli arkadaşlar. Evet, şimdi bağımsız olaylar kısmını inceleyebiliriz. Bağımsız olaylar arkadaşlar alakasız deneyler olarak da adlandırılır. Alakasız deneyler. Nedir bu? Mesela birbiriyle bağımlı olmayan iki deney düşünelim. Atıyorum. Bir tarafta top çekme, diğer tarafta zar atma. Soru şöyle ifade eder kendini. Bir torbada beş kırmızı, dört yeşil top vardır. Bu torbadan bir top çekilirken aynı anda zar atılıyor. Çekilen topun kırmızı, atılan zarın üçten büyük olma olasılığı nedir? Bakın, çekilen topun kırmızı olma olasılığı zarın üçten büyük gelme olasılığını etkilemez. Dolayısıyla olaylar birbirinden bağımsızdır. İşte bu olaylar alakasız deneyler olarak da adlandırılır. Ya da bir tarafta para atarken diğer tarafta zar atar. Paranın tura, zarın beşten büyük gelme olasılığı. Paranın tura gelmesi zarın beşten büyük gelme olasılığını etkilemez. Dolayısıyla olaylar bağımsızdır. Ve biz buna A ve B'nin olasılığı deriz. Bu tarz olasılıklar yine çarpılarak bulunur. A ve B'nin olasılığı yine kesişim şeklinde gösterilir. Hesabı P A çarpı P B'dir. Evet, demek ki bağımsız olayların olasılıkları da çarpılarak bulunur değerli arkadaşlar. Sorumuza bakalım bununla ilgili. Bir çift zar ve bir madeni para aynı anda atılıyor. Zarın asal sayı ve paranın tura gelme olasılığı nedir? Zar asal sayı gelecekse bir zar atıldığı için altı tane durum vardır.
İstenilen durum asal sayı gelecek, gelecekse ya iki gelir, ya üç gelir, ya beş gelir. Yani altı durumdan üç durum çarpı. Bir para atıldığına göre paranın tura gelme olasılığı bir bölü ikidir. Dolayısıyla hesap bir bölü iki çarpı bir bölü ikidir. Yani olasılık bir bölü dörttür değerli arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar genel olarak örneklerimizle devam edelim olasılık konusuna. Bir zarın bir yüzü kırmızı, bir yüz kırmızı. Evet. İki yüzü sarı, iki yüz sarı. Diğer yüzleri de mavi renklidir. Yani üç yüz de mavi. Bu zar iki kez atılıyor. İki atış sonunda zarın bir kez kırmızı, bir kez mavi yüzü üzerine düşme olasılığı nedir? Bakın bir kez kırmızı, bir kez mavi. Bakın değerli arkadaşlar, soruda bir sıra anlamı yok. Dolayısıyla önce mavi yüz üzerine de düşebilir, önce kırmızı yüz üzerine de düşebilir. Dolayısıyla benden istenen olasılık kırmızı mavi ve mavi kırmızıdır. Ha, bunun olasılığıyla diğerinin olasılığı birbirine eşittir. Bir tanesini bulup durum sayısıyla yani iki ile çarpmamız gerekir. Evet, zarda altı yüz var. altı yüzün sadece bir yüzü kırmızı. bir bölü altı çarpı. Bakın değerli arkadaşlar, bunu top çekmeymiş gibi düşünmeyelim. Yani altıdan hemen beşe düşürmeyelim. Çünkü iki zar aynı anda atılıyor. Dolayısıyla öbüründe de altı yüz vardır. Ama onun üç yüzü mavi. Çarpı iki. Evet, üç kere iki altı. Bunlar birbirini götürür. Olasılık bir bölü altı olarak bulunacaktır değerli arkadaşlar. Evet, gelelim diğer bir sorumuza. Madeni bir para ard arda dört kez atılıyor. Bu atışların sonunda ikisinin yazı ve ikisinin tura gelme olasılığı kaçtır? Bakın, ikisinin yazı, ikisinin tura gelme olasılığı. Şimdi değerli arkadaşlar, dört tane madeni para atıldığı için bütün durumların sayısı, bütün durumlar iki üzeri dörtten on altı tanedir. Şimdi kalan geriye benim istediğim durum. Bakın ifadenin anlamından ikisinin yazı ikisinin tura gelmesi isteniyor. Ama sadece bu kadar durum yoktur. Eğer bu, sadece bunun olasılığını hesaplarsam ilk ikisinin yazı son ikisinin tura gelme olasılığını hesaplamış olurum. Bir de bu harflerin yerlerinin değiştirilmesiyle elde edilen durumlar var. Örneğin birkaç tane yazalım. Y, T, T, Y, Y veya Y, T, Y, T, Y durumu. Burada bakın sıralama çeşitleniyor. Dolayısıyla bunların yerleri değiştirilerek bir sıralama elde edileceği için kaç tane sıralama olduğunu tekrarlı permütasyonla hesaplaması daha pratiktir. dört nesne var. dört faktöriyel bölü Y'lerin tekrarı iki faktöriyel çarpı T'lerin tekrarı iki faktöriyel. dört faktöriyel yirmi dört bölü iki çarpı ikiden dört, altı tane durum vardır değerli arkadaşlar. Benim istediğim altı tane durum var. Kaç tane durumdan? on altı tane durumdan. Olasılık dolayısıyla altı bölü on altıdan ikiye bölersem üç bölü sekiz. Evet. Olasılıkta arkadaşlar en önemli nokta soru kökünde sıra anlamı var mı yok mu? Eğer sıra anlamı yoksa bilin ki birden fazla durum vardır. Evet, birden fazla durum vardır. Bunu gözden kaçırmayalım. Gelelim altıncı sorumuza. İçinde top bulunan iki torbadan birincisinde dört beyaz, altı siyah ve ikincisinde üç beyaz, beş siyah top vardır. Birinci torbadan bir top çekilip rengine bakılmadan ikinci torbaya atılıyor. Bundan sonra ikinci torbadan rastgele bir top çekildiğinde bunun beyaz olma olasılığı kaçtır? Şimdi değerli arkadaşlar torbalarımız şu şekilde olsun. Burada e, birinci torbadan bir top çekilecek. Rengine bakılmadan ikinci torbaya atılacak. Ama ikinci torbadan çekilen topun beyaz olma olasılığını ister. Dolayısıyla şöyle bir durum vardır. İlk önce birinci torbadan beyaz çekelim. Beyaz çektiğimizi kabul edelim. Beyaz çekilsin. Birinci torbada kaç tane top var? on. Bunun beyaz gelme olasılığı dört çarpı. Bu beyazı kaldırdım. Diğer torbaya attım. Diğer torbaya attığım zaman zaten o torbada sekiz tane top vardı. Attığım topla beraber dokuz tane oldu. Bu torbadan illa beyaz çekeceğime göre üç beyaz zaten önceden vardı. Çektiğim topun beyaz olduğunu kabul ettim. Dolayısıyla dört tane beyaz oldu. Veya başka bir durum daha var. Belki de ilk önce ben birinci torbadan siyah çektim. Eğer böyle olsaydı, siyah çekilmiş olsaydı yine on toptan siyah gelme olasılığı değerli arkadaşlar altı toptur çarpı. Ha, bu sefer de diğer tarafa siyah gönderdim. Bu sadece toplam top sayısını etkiledi. Önceden torbada sekiz tane top vardı. Siyahla beraber dokuz oldu ama beyaz sayısı değişmedi. üç top. Evet. Buradan hiç sadeleştirme yapmadan birinci kısımdan on altı bölü doksan geldiğini artı ikinci kısımdan da on sekiz bölü doksan geldiğini Toplamın on altı artı on sekizden otuz dört bölü doksan, sadeleşme sonucuyla on yedi kırk beş olduğu, on yedi bölü kırk beş olduğu bulunmuş olur. Evet. Sorumuzun doğru cevabı on yedi bölü kırk beştir. Şimdi gelelim yedinci sorumuza. İki torbanın birincisinin, birincisine üzerinde sıfırdan yediye kadar olan sekiz top, İkincisine ise sıfırdan üçe kadar olan dört top konuyor. İki tane torba var şu şekilde. Bu torbalardan rastgele birer top çekiliyor. Çekilen bu iki topun üzerinde yazılı olan rakamların toplamının yedi olma olasılığı kaçtır? Şimdi değerli arkadaşlar, burada şöyle bir durum var. Birinci torbada sekiz tane top var. İkinci torbada dört tane top var. Dolayısıyla buradan çekilen her bir top diğer e, torbadaki dört topla eşleştiği için bir topa karşılık burada dört tane durum vardır. İstiyorsanız yazalım şöyle bir tane. Diyelim ki ilk torbadan sıfır çektim. Öbür torbadan sıfıra sıfır, sıfıra bir, sıfıra iki, sıfıra üç. Bakın sıfıra karşılık kaç tane durum oluştu? dört tane. Ha, bir çektiğim zaman şöyle bir durum olur. bire sıfır, bire bir, bire iki, bire üç. Dikkat ederseniz buradaki herhangi bir sayı diğer torbadaki dört tane sayı ile eşleşmekte. Dolayısıyla her sayıyla dört sayı eşleşiyorsa sekiz sayıyla sekiz kere dörtten otuz iki tane durum var. Evet, otuz iki tane durum var. Şimdi benim istediğim durumlar neler? Üzerinde yazılı olan rakamların toplamının yedi olma olasılığı. Ne olabilir değerli arkadaşlar? Bakın buradan dört çeker, diğerinden üç çeker. dörde üç, dört, üç. Sonra buradan beş, buradan iki, beşe iki. altıya bir ve yediye sıfır. Yani otuz iki tane durumdan benim istediğim dört tane durum vardır. dört bölü otuz ikiden olasılığı bir bölü sekizdir değerli arkadaşlar. Evet. Şimdi gelelim sekizinci sorumuza. Bir torbada birden altıya kadar numaralandırılmış altı kart vardır. Çekilen kart torbaya tekrar konmamak koşuluyla ard arda iki kart çekiliyor. Dikkat edin. Diğer soruda olduğu gibi iki farklı torba yok. Bir topu, bir torbanın içerisinden aynı anda iki tane kart çekiliyor. İki tane kart çekiliyor ard arda.
Ve bu karttaki sayılar toplamının sekiz veya sekizden büyük olma olasılığı. Şimdi önce sekiz olasılıklarını bulalım. sekiz olasılığı şunlar arkadaşlar. iki, altı, üç, beş. Başka yok sekiz olan. Çünkü dört dört yok. iki tane dikkat ederseniz birden altıya dört dört de sekiz yapar ama torbada iki tane dört yok. Oraya dikkat edelim. sekiz olan bunlar. dokuz olan beş dört, altı üç. Evet. dokuz. Şimdi gelelim on olana. on olan arkadaşlar altıya dört. Başka yok. Çünkü beş beş yok. on olan bu. on bir olan altıya beş. on iki olan zaten yok. on iki olması için iki tane altının olması lazım. Ha, ama bir de bunların neleri var değerli arkadaşlar? Tersleri. Çünkü burada eğer bunları hesaplarsam mesela birincinin iki, ikincinin altı gelme durumu vardır. Bir de bunların çekiliş sırasında altıya iki gelme durumları vardır. Dolayısıyla bu durumların iki katı kadar durumu olacaktır. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı. Aynı torbadan çekildiği için altı, altı tane de tersleri var. Toplam on iki tane durum. on iki tane durum istenilendir. Bütün durumlar neler? Bakın, bütün durumları şöyle anlatayım size. Mesela ben torbadan bir çektim. Birden sonra e, bir ile beraber bir iki çekebilirim. bir üç çekebilirim. bir dört çekebilirim. bir beş çekebilirim. bir altı çekebilirim. Dolayısıyla bir ile kaç tane e, kart eşleşti? beş tane. O zaman her biriyle beş tane eşleşeceği için altı kere beşten otuz tane durum vardır. otuz tane toplam durum var. Burayı tekrar ediyorum. bir için bir iki, bir üç, bir dört, bir beş, bir altı. iki için çeksem bakın tersi geliyor. bir iki bir de iki bir var. iki bir var. iki üç var. iki dört var. iki beş var. iki altı var. Yani her biri için beş durum var. Dolayısıyla altı kart için altı kere beşten otuz tane durum var. otuz tane durumdan on iki tane istediğim durum var. Eğer burayı altı ile sadeleştirirsem iki bölü beş olasılığı var demek. Evet. Şimdi gelelim değerli arkadaşlar dokuzuncu sorumuza. Bir köprüden geçiş ücreti olarak her bir kamyondan beş lira, kamyon beş lira verecek.
Dolmuştan üç lira. Dolmuş üç lira verecek. Taksiden de iki lira alınmaktadır. Köprüden iki dolmuş, iki taksi, üç kamyon geçiyor. Köprüden geçen bu araç yedi araçtan iki, dört, yedi, yedi araçtan hangi beşinden alınan toplam paranın yirmi T L olma olasılığı kaçtır? Şimdi yedi araçtan beşinden toplam yirmi lira alınacakmış. O zaman şöyle hesap edilebilir değerli arkadaşlar. Şimdi yirmi lira olabilmesi için üç kamyon geçerse üç kere beşten on beş bundan alınır. Bir taksi geçerse iki lira da bu. Bir de bir dolmuş geçerse üç lira da bu. Toplam dikkat ederseniz yirmi lira oldu. Kaç tane araç? üç, dört, beş araç. Yani ben şunu ifade etmiş oldum. Kamyon, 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 taksi, dolmuş. Şimdi sadece bu sıra mı var? Hayır. Bir de bunların aynı madeni para e, sorusunda olduğu gibi düşünün. Bunların geçiş sırası, eğer sadece bunu hesaplarsam ilk üç geçen aracın kamyon olduğunu, dördüncü aracın taksi, en son geçenin de dolmuş olduğu olasılığını hesaplarım. Bir de bunların dağınık dağınık, yani bu harflerin kendi aralarında yer değiştirmesi var. Dolayısıyla burada şöyle bir hesap var. Kaç tane durum hesaplanır? Tekrarlı permütasyon hesaplar. beş nesne var. beş faktöriyel bölü K'ların tekrarı üç faktöriyel çarpı T'nin tekrarı bir faktöriyel çarpı D'nin tekrarı da bir faktöriyel. beş faktöriyel yüz yirmi bölü üç faktöriyel altı yapar. yüz yirmi bölü altıdan yirmi tane durum vardır değerli arkadaşlar. yirmi tane durum. Bu ne? İstenilen durum. Evet. Burada peki şu ifadenin olasılığı nedir? Aynı top çekme sorusuymuş gibi düşünelim. Kaç tane kamyon var toplam? üç kamyon. K, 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 T, D olasılığını hesaplayalım. Evet. Burada yedi tane araçtan kamyon geçmesi ilk etapta üç araç çarpı. Bir tanesi geçti, altı tane kaldı. iki kamyon. Bakın K, K, T, D olasılığını hesaplıyorum. Çarpı. Bir tanesi geçti beş, bir kamyon çarpı. dört tane araç var. Taksi kaç tane peki burada? iki tane. iki bölü dört çarpı üç taneden kaç tanesi dolmuş değerli arkadaşlar? iki tanesi. Aynı top çekme sorusunda olduğu gibi. Çarpı durum sayısı. Kaç tane durum var? İstediğimiz yirmi.
Evet. Buradan arkadaşlar hemen sadeleştirme yapalım. Bakın şununla şu sadeleşir üç. Üçler kendi aralarında sadeleşir. iki kere iki dört gider. Evet. beş ile yirmi sadeleşir dört. Burada sadece dört. Altta da yedi kere üçten yirmi bir kaldı. Yani olasılık dört bölü yirmi bir olarak bulunmuş olur değerli arkadaşlar. Evet, şimdi diğer bir sorumuza bakalım. Üzerinde A harfi yazılı olan üç kağıt. Evet, üç tane A var. Ve üzerinde S harfi yazılı olan dört kağıt. dört tane de S var. Bir torbaya atılıyor. Torbadan çekilen kağıt tekrar torbaya konmamak koşuluyla, evet, konmamak koşuluyla ard arda üç kağıt çekilip sırayla yan yana konuyor. Sırayla, dikkat edin, yan yana konuyor. Sıra var burada. Bu üç kağıdın oluşturduğu sözcüğün asa olma olasılığı kaçtır? Şimdi ilk çekeceğim kağıt mutlaka A olacak. Kaç tane kağıt var? yedi. A olması üç bölü yedi ihtimal çarpı. Ondan sonra çekeceğim kağıdın üzerinde mutlaka S yazması lazım. altı kağıt kaldı. S yazması dört ihtimal çarpı. Artık beş kağıt kaldı. Bir tane A çekmiştim zaten buradan. Demek ki iki tane A kaldı. Evet, olasılık budur değerli arkadaşlar. Hemen sadeleştirelim. Şöyle üç, şöyle de gitti. Evet, cevap dört bölü otuz beş olarak bulunur değerli arkadaşlar. Evet, gelelim şimdi on birinci sorumuza. Üçü kız, dördü erkek olan bir grup yan yana oturacaktır. Evet, üçü kız, dördü erkek. Evet. Bu oturumda üç kız öğrencinin yan yana bulunma olasılığı kaçtır? Önce bütün durumları bir hesaplayalım. Bütün durumlar. Bütün durumlar burada arkadaşlar yedi tane nesneyi düz bir zemine sıralama, yani yedi faktöriyel. İstediğimiz durum ise kızların ayrılmaması. Bunları şu şekilde grupladım. bir saydım. bir, iki, üç, dört, beş faktöriyel çarpı kızların kendi aralarında yer değiştirmesi üç faktöriyel. Bu istenilen durum. Dolayısıyla beş faktöriyel çarpı üç faktöriyeli yedi faktöriyele oranlarsam işte olasılığı bulmuş olurum. beş faktöriyel çarpı üç faktöriyel bölü yedi, altı, beş faktöriyel. Bunlar birbirini götürür. üç, üç faktöriyel zaten altı yapar. Evet, olasılığı değerli arkadaşlar bir bölü yedidir. Evet değerli arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Başka bir matematik dersinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.